Şimdi bir şey çıkmış son birkaç senedir. Baby shower diye bir şey. Baby shower partisi. Bebeğin cinsiyetini öğreniyorlar. Ana karnında. Cinsiyet öğreniyorlar. Daha ortada bir şey yok. Doktor diyor ki 3 aylık diyor bebeğiniz cinsiyeti erkek. Olabilir de olmayabilir de. Bak o da var. Daha garanti değil yani. Velev ki garanti olsun. Kız çocuğu, erkek çocuğu. Baby shower. Hemen parti yapıyorlar. Daha doğuma var 6 ay. Doğuma 6 ay var. Hemen evi süslüyorlar. Hatta artık evden de geçtim yer tutuyorlar. Özel yerler yapılmış zaten. Kına geceleri için, söz için, nişan için yerler yapılmış. Oralara tutuyorlar. Orada baby shower partisi yapıyorlar. Çocuğun neymiş? Cinsiyeti öğrenme partisi. Buyur buradan yak. Buyur buradan yak. Hatta bunu geçen bir tanesi Kocaeli'nde bir tane camide yapmışlar. Reziller. Caminin içinde yapmışlar. Caminin içinde. Müftülüğe şikayet ediyorlar. Müftü diyor bizim haberimiz yok. Bu nasıl bir cami ya? İmamın haberi yok, müezzinin haberi yok, cemaatin haberi yok. Kimin haberi var? Camiyi süslemişler. Gavurca yazılar yazmışlar. Baby shower diye. Tabii. Neymiş? 3 aylık 4 aylık bir tane kadın hamileymiş. Onun çocuğu belli olmuş cinsiyeti. Onun partisini camide yapıyorlar. Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah. Daha neler duyacak ya? Bu kulaklar daha neler duyacak Müslümanlar ya. Halbuki çocuğunun cinsiyetini öğrendiğin zaman söylemeyeceksin. Halbuki edebinden dolayı hamile kaldığını bile elden geldiği kadar gizleyeceksin. Ey adı Fatma olan Müslüman bacım. Ey adı Ayşe olan, Hatice olan Müslüman bacım. Edep bunu gerektirir. Hamileliğini elden geldiği kadar gizlemen lazım. Ne zaman ki apürün karnın büyür, geniş giydiğin tesettüründen dahi artık belli olur. Sorarlar, yalan konuşamazsın, mecbur söylemek zorunda kalırsın, eyvallah. Gittin 3 aylık, doktor dedi ki cinsiyeti erkek, hemen parti yapıyorsun, duyuruyorsun, sosyal medyada paylaşıyorsun, WhatsApp durumuna koyuyorsun. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Peygamber Aleyhisselam'ın hadisini duymadın mı sen? İşlerinizin ilerlemesi için onları gizli tutun diyor Peygamberimiz. Gizli tutun. Her nimet sahibi diyor kıskanılır, haset edilir. Senin çocuğuna haset ederler. Bacım çocuğuna nazar değer. Bak daha doğmamış anne karnında 4 aylık çocuğun, vallahi bak onu kucağına alamazsın. Allah tattırmazsan o duyguyu. Kendine gel. Baby shower partisi nedir? Cinsiyeti yaymak nedir? Herkese duyurmak nedir? Sen Müslümansın ya. Senin örfünde, adetinde, kültüründe var mı bu? Yok. Niye yapıyorsun? Kime özeniyorsun sen?
Senin örneğin sahabe annelerimiz olacak ya. Gevurun modasından, adetinden sana ne? Bakın Müslümanlar, bu sadece çocuk için değil he. Hayatın her alanında kulağımıza küpe olsun. Benim de sizin de. Peygamber Aleyhisselam vallahi öyle diyor. İşlerinizi gizli tutarak onların ilerlemesini sağlayın. Zira her nimet sahibi haset edilir, kıskanılır. Bir şey alacaksın, sus. Ev mi alacaksın? Sus. Araba mı alacaksın? Sus. Evleneceğim mi? Sus. Hanımın hamile mi kaldı? Sus. Arsa alacaksın, yatırım yapacaksın. Sus. Dükkan açacaksın, işi kuracaksın. Sus. Sus kardeş, sus. Susan kurtulur. Susan kazanır.
Allahümme salli ala Mustafa.